Şurayı şöyle yaparsam olur. Başakçığım, bu kiralık mı yoksa satın mı aldınız?
Değilmiş. Benim gelinliğim.
Tam üzerime göre oldu. Bana çok yakıştı da düğünümde giymeme izin verirsin değil mi? Nasıl? Ay! Olmadı bu! Olmadı bu! Hayır!
Eyvah!
Başak!
Çıldırma.
Ay ne var? Şaşırıyorsunuz yani sanki elbiseyi yedim yani.
Ha, aferin sana. Bir de oturup yeseydin ya, elbise yenir mi ya? Yenir mi hepsi hoş, ben sana demedim mi? Bak kötü şeyler olacak dedim mi demedim mi? Ben sana demedim mi?
Kuzum.
Ya niye bu kadar tepki gösteriyorsun? Lütfen şımarmaz mısın Başakçığım? Ne var ki şekerim? Bak terzilik iş bak. Şurayı dikecek burayı işte. Hah.
Bak hala üstünde. Hala üstünde bunun, hala üstünde, niye hala? Söyle çıkarsın. Söyle çıkarsın nefesini krizine geçirtmesin baba.
Hanımsı, siz de yani lütfen.
Yok. Olmadı. Olmadı. Hiçbir şey olmadı. Bak hop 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 hop. Hiçbir şey olmadı. Yok yok yok.
Ben ağzımla yaptım mı sizi?
Ya, bir daha yap. Hadi bir daha yapsana ağzına. Niye yapamıyorsun? Kandırmayın beni. Görüyorum ben. Kör mü bu gözler? Kayna oldu, yırtıldı o gitti. <laughs> Ben ne yapacağım artık? Ya ben ne yapacağım ben? Ne yapayım ben? Öleyim mi ben?
Oo, yapma böyle.
Öleyim mi ben? Dur ben öleyim.
Ay abla ya, ben her şeyi kaçırdım. Ne oldu burada ya?
Ay Meral dur bir Allah aşkına ya.
Şunu alıver çocuğum.
Heh, Süheyla abla da geldi. Süheyla ablacığım, burada tatlı mı tatlı bir kızımız varmış. Gelinliksiz evleneceğim diye çok üzülüyormuş. Öyle düşünüyormuş.
Aa, kimmiş o tatlı kız bakayım?
Benim Süheyla abla, benim ben. Bittim ben ya, bitirdiler beni.
Aç çocuğum, aç şunu. Aç. Simay. Gel. Bak bakalım burada ne varmış. Bak, bak. Bak.
Siz ne yapın biliyor musunuz? Siz benim üstüme böyle direkt ayna kırın böyle ya da şey yapın, bir merdiven getirin ben onun altından geçeyim ya da Simoş sen git mutfağa böyle bir bıçak makas falan bul, tamam mı? Onu böyle bu demeden bana ver, ben direkt lanetleneyim böyle olmaz çünkü ya siz kafayı mı yediniz? Benim bununla terk edildi, nikah masasında kaldı. Lanetli bu, ben lanetten çekmeyeyim, lanetten İstemiyorum.
Tamam tamam. Tamam bir şey yaptık.
Tamam şey yaptık, yanlış yaptık.
Kaldırdık. Bitti bitti bitti.
Olmadı. Hop gitti tamam. Şey yap onu. Heh, hadi. Bitti. Yok Başak. Olmadı ya. Ay, yanlış oldu galiba. Neyse.
Şey oldu da.
Konuyla alakalı tüm birimlere haber verin. Her yere haber verildi. Merak etmeyin, hiçbir yere kaçamaz. En kısa zamanda yakalarız.
Peki bizim yapabileceğimiz bir şey var mı?
Şu anda gerek yok. Ama bu saatten sonra kaybettiğini iyi biliyor. Daha kötü şeyler yapabilir. En azından biz onu bulana kadar siz daha dikkatli olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Arkadaşlar, tüm birimlere haber verin.
Sinan, ne söyleyeceğimi biliyorsun.
Senden duymayı tercih ederim. Ayrıca Rüzgar da memnun olacaktır.
Tabii ki yani gidip konuşup ondan da özür dileyeceğim. Ama önce senden özür dilemek istedim.
Ah, ne yapalım? Her şeyin düzelmesi için böyle olması gerekmiş.
Ay, yani neler söyledim ya. Ya yaptıklarımı düşününce o kadar utanıyorum ki kız kendini anlatmaya çalıştıkça ben sürekli...
Anlayacaktır. Yani şimdi değilse bile zamanla. Sıkma sen canını. Hadi toparlan artık.
Tamam. Hemen toparlanmam lazım çünkü Başak beni bekliyor. Bir dakika.
Ben bir çantaları toparlayayım.
Alo.
Ha Simay, nedir gelinlikte son durum?
Ya benim gelinliği bulduk çıkardık da. Üstünde bir tane leke var, bir türlü çıkmıyor. Bizimki de bitik durumda tabii. Ya tutturdu ben bu gelinliği giyeceğim, önemli değil. Bu akşam bu düğün olacak diyor ya. Pelin Allah aşkına bir şeyler yap.
Tamam, tamam sen hiç merak etme ben geliyorum şimdi halledeceğim.
Tamam hadi öptüm, bay bay. Olmayacak. Olacak bak, çıkacak şimdi o.
Ne olmuş?
Yani olanlar hem komik hem de çok üzücü. Neyse şimdi benim acelem var. Şey yaparız sonra konuşuruz ben anlatırım önce güler sonra hüzünleniriz.
Peki.
Ya da şey mi yapsak acaba? Sen mesela böyle düz beyaz bir elbise giysen. Ha? Nasıl olsa böyle hani kendi aramızda bir şey yapacağız ya. Tamam yapmayalım. Peki şey yapalım, birkaç gün daha bekleyip erteleyelim, olmaz mı?
Olmaz. Bu düğün bugün olacak çünkü.
Durun! Ya ben sistemi lekeli gelinlikle gelin eder miyim?
Aa! Ay inanmıyorum, sen yeni gelinlik mi buldun ya?
Safiye ablanın yırttığı Başak'ın ilk aşkı gelinliğin aynısı.
Başak! Bakar mısın?
Ama bu mümkün değil.
Sistem o yalanmış.
Olamaz. O benimki bir taneydi, biricikti.
Şimdi Başak'cığım, ben senin o yarışmayı nasıl kazandığını öğrendim. Neyse onu geçelim, anlatacağım sonra. Bunu yapan bir kadın sence doğruyu söyleme ihtimali ne kadar?
Gerçekten o.
Evet.
O mu gerçekten? Bakayım. Gerçekten o. Evet. O gerçekten o. Canım, canım, canım. Ver bakayım. Ver bakayım. Bakın oldu mu? Evet. Evet o. Gidiyorum ben. Gidiyorum.
Gel buraya ya.
Beni nasıl hallettin? Tamam.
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 Meral, düşüyoruz.
Biz de.
Canım benim. Çok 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 güzel olmuş.
Çok güzel. Canım benim nasıl güzel bir gelin olmuşsun sen.
Rıza amca. İyi ki varsın.
Hep mutlu ol güzel kızım. Hep mutlu ol.
Çok güzel olmuşsun.
Prenses gibisin.
Teşekkür ederim.
Başakçığım. Bugüne kadar gördüğüm en güzel dördüncü gelin olmuşsun. <laughs>
<laughs> Biz bugüne kadar sizin böyle 200 tane falan düğün gördüğünüzü düşünürsek 200'de 4. Harika. İltifat etti yani. <laughs>
Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.